Rafa Silva'nın Beşiktaş macerası artık bir hayal kırıklığına dönüştü. Çeşitli bahanelerle antrenmana katılmayan oyuncunun yakın çevresine aktardığı ifadeler dikkat çekici. Burada kendimi çok kötü hissediyorum. Futbolu bırakmak istiyorum. Bununla da kalmadı, Beşiktaş'a geldiği günden bu yana yaşadığı istikrarsızlığı da üç başkan dört teknik direktör değiştirdim diyerek özetledi. Başkan Adalı sürecin kulüp tarafından nasıl ilerlediğini şu sözlerle anlattı. Her zaman ona özel davrandık. Ayrılmak istiyorsa bonservisini getirir. Teknik direktör Sergen Yalçın ise iletişim kopukluğuna dikkat çekti. Konuşacak bir ortam yok ki. Bizimle diyaloğu tamamen kesti. Menajeri maça çıkmayız, futbolu bırakırız gibi mesajlar iletiyor. Geldiğimiz noktada Beşiktaş'ın önünde iki yol var. Rafa Silva profesyonel sorumluluklarını yerine getirip takımda kalacak veya kulübün belirlediği bonservis bedelini getirerek ayrılığını gerçekleştirecek. Aksi halde sözleşmesi bitene kadar başka bir takımın formasını giymesi mümkün görünmüyor. Asıl soru, Rafa Silva yeniden Benfica'ya mı dönecek yoksa Beşiktaş'ta huzursuz bir devam süreci mi başlayacak? Bu sancılı süreç hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.